Basıp Yok lan.
Bir ibnelik var bunda. Osuruk bombası mı bu?
Hayır oğlum saçmalama. Çocuk muyum ama?
Osuruk bombası değil mi bu?
Lan saçmalama kanka. Basma oğlum o zaman. Lan çanta kokmasın ya.
Basayım mı? Emin misin?
Hı.
Patlayacak mı?
Patlayacak sonra burnuna götüreceğim.
Ananı sikeyim.
Tam burnuna götürsene.
Kırmızı bu.
Güldür güldür.
Of of, bana da geldi.
Seni gerçekten sikmek lazım ama.
Bari açıkla açıkla ne olduğunu videoda.
Çok iyi ama. Arkadaşlar amonyak gibi bir şey bu. Salt olarak geçiyor.
Ama amonyak değil bu.
Furkan yapsın mı? Furkan gel gel.
Furkan çok güzel kokuyor lan.
Çanta için aldım oğlum ya.
Ne ya?
E şunu. Çok kötü kokuyor abi. Yok lan. Ama. <laughs> Baksana.
Abi çok kötü koktuğunu söyledim de böyle bir şey beklemiyorum.
Bırak abi. Ben biliyorum onu. Hadi abi ya.
Kanka dumbbell verin bana.
Bırak abi koklar. Bırak abi koklar. Çok güzel kokuyor.
Değdirsene abi dumbbell.
Değdi mi lan?
Göktuğ'un çantasından mı çıktı bu? He?
Göktuğ'un.
Pislik ha? Oo, oo.
Aa zehir bu zehir.
Coşkun abiye koklasana. Coşkun abiye koklasana.
Bu da seviye.